Arkadaşlar öncelikle Oya, Cemre, Cavidan şu Songül'ün sonunu getirsin diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, Songül'ün sonunu kimin getirmesini istersiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi de bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Yeni sezonda Kumru ve Songül yüzünden kötü ve mutsuz bölümlerine devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde neler yaşanacak? Durmadan Songül'ün peşinde olan ve açıklarını arayan Oya yeni bölümlerde Songül'ün sonunu getirecek mi? Geride bıraktığımız bölümlerde tüm oyunları ortaya çıkan Kumru ise yeni bölümlerde ve ilerleyen bölümlerde Songül'le birlikte olup ortalığı karıştıracak mı? Ve yaşanan tüm kötü olaylardan sonra ilerleyen bölümlerde Cemre ve Cavidan yeniden Yemin dizisine dahil olacaklar mı? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve arkadaşlar yeni bölümlerde ise Kumru'yu da Songül'ü de Yemin dizisinde görmek istemiyoruz. Artık az da olsa mutlu bölümler izlemek istiyoruz diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Kumru'dan sonra Songül yüzünden yeni sezonda kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde arkadaşlar Cemre ve Cavidan'ın Yemin dizisine geri dönmesiyle beraber ortalık çok karışmaya başlayacak. Geride bıraktığımız sezonda Cemre ve Cavidan Yemin dizisindeki tüm düzeni bozsa da bu sezon ise arkadaşlar Cemre ve Cavidan tüm düzeni yeniden kendileri kurmayı başaracak. Kemal ve Narin arkadaşlar az da olsa Kumru belasından kurtuldu diyebiliriz. İlerleyen bölümlerde ise Oya artık Songül'ün sonunu getirmeye başlayacak. Ve yeni bölümlerde ise Feride'ye yardım eden Cemre, Cavidan ve Melike ise Oya'ya yardım edecekler. Bu dörtlü olarak Songül'ün sonunu getirecekler arkadaşlar. Ve bu güzel dörtlü ise arkadaşlar Songül'ün sonunu getirmesiyle beraber güzel bölümler bizleri bekliyor olacak. Ve siz de Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.